Güneş yükselmeden kuşluk yerine. Bir adam camiden döndü evine. Oturdu sessizce yer minderine. Kızı bayram dedi yalın ayaklı. Adam bayram dedi tam ağlamaklı. Eli öpüldükçe içi burkuldu konuşmak istedi. Dili tutuldu. Güç bela ağzından bir of kurtuldu. Oğlu bayram dedi. Sırtı yamalı. Adam he ya dedi. Gözü kapalı. Düşündü kış yakın. Evde odun yok, tenekede yağ yok, çuvalda un yok. Yok yoka karışmış, tuz yok, sabun yok. Avrat bayram dedi, heydi başını. Adam evet Evet dedi. Sıktı dişini. Çalışsa ne iş var? Necepte para da oldu içinde büyüyen yara. Dikti gözlerini karşı duvara. Takvim bayram dedi. Silindi yazı. Adam öyle dedi bağrında sızı. Döndürse yönünü herhangi dosta, Yaralı, gariban, dul, yetim, hasta. Yıllar, aylar, günler erirken yazda. Yer gök bayram dedi. Ağzını açtı. Adam bayram. Evet, bayram dedi. Evinden evinden kaçtı. Hayırlı bayramlar.